Rıfat Serdaroğlu'nun köşe yazısı. Başlık, Federe Devletin Vagonları, 2. Bazı siyasetçiler, el arabası gibidir. Biri onu itmezse, yıllarca aynı yerde kalır. Okumazlar, öğrenmek için danışmazlar, bilgilerini güncellemezler. Uzmanlığa saygı duymazlar, her şeyi bildiklerini zannederler, saatlerce konuşurlar ama hiçbir şey söylemezler. Yalan hariç, yalan söylemekten de hiç çekinmezler. Erdoğan bunlardan biridir. Eğitimi çok sığdır. Diplomaları şaibelidir. Kendisi hiç kitap okumadığını fakat yanında çalışanların ona özet çıkardıklarını söyler. Günde 40 kez konuşsa, 41 kez yalan söyler. Öyle yalan söyler ki, kendi söylediğini, kendisi inkar etmekte, dünya rekoruna sahiptir. Sonuç ne? Sonuç 23 yılda Türkiye'yi her yönüyle kuruttu. Bu gerçek, AKP uygulamalarının yalnızca bir örneğidir. CHP'ye yeni genel başkan seçilen Özgür Özel, işte bu kişiyle görüşerek, çok yeni bir şey yaptığını, ülkenin yumuşamaya ve normalleşmeye ihtiyacı olduğunu, erken seçim istemenin çıkarcılık olacağını defalarca söyledi. Hiç düşündünüz mü? Son seçimlerde Türk milleti sizi birinci parti yapmış, ekonomi perişan halde, eğitim tarikatlara devredilmiş, ülke soyulmuş, Cumhuriyetin temel ilkeleri yıkılmış, ülkeniz demografik istilaya uğratılmış ve siz erken seçim istemek, AKP'yi seçime zorlamak yerine, gel arkadaş, normalleşelim, yumuşayalım, diyorsunuz. Neden? Bu yazı serisinin birincisi olan dünkü yazıyı bir daha okursanız, sanırım konu daha iyi anlaşılacaktır. Siz, iktidar partisi olarak, kişisel açıklarınızdan dolayı, emperyal devletlere iktidarı dizayn etme iznini vermek zorunda kalırsanız, yani uçkurun ucunu puşta verirseniz, emperyaller muhalefeti de tanzim eder. Hele iktidar partisi, ülkenizin kurucularına ve kuruluş değerlerine karşı bir ihvancı olursa, bu ihaneti gülerek yapar. 2007 ila 2010 yılından bu yana Türkiye'de yapılan budur. Kimin bakan olacağı, ekonominin başına kimin geleceği, Merkez Bankası Başkanı'nın kim olacağı, Genelkurmay düzenlemesinin nasıl yapılacağı, karşılıklı telefon görüşmeleri ile ikna olunarak belli olur. Muhalefete gelince, Erdoğan'ın siyasi yasağı mı var? Aniden Deniz Baykal'ın, demokrasi özgürlük yasaksızlık, damarı kabartılır, olmayacak şeyler olur, yasalar değiştirilir, milletvekilleri istifa ettirilir, YSK devreye sokulur ve Erdoğan milletvekili ve başbakan yapılır.
Sonra Kılıçdaroğlu dönemi başlar. Erdoğan siyaseten ne zaman sıkışsa, Kılıçdaroğlu önünü açar. Eğer bugün milletvekili Can Atalay cezaevinde ise, sebebi Kemal Bey'in milletvekili dokunulmazlıklarını tıraşlamasındandır. Dini eğitime ağırlık mı verilecek, Kemal Bey, Diyanet Akademisi için oy verdirir. Erdoğan, anayasaya göre üçüncü kez CB adayı olamayacak iken, Kemal Bey ortaya fırlar, aday olsun, biz itiraz etmeyeceğiz, onu sandıkta yeneriz, gibi bir tezi ortaya atar. Hadi şimdi bir daha ve beraberce düşünelim. Özel ne diyor? CHP Atatürk'ün partisidir. Hadi kalkın ayağa ve Atatürk'ün partisini iktidar yapın. Olur yapalım da, sen önce Cumhuriyet'in kuruluş değerlerine uyup uymadığını bize anlatıver. Tüm konuşmalarınız, arşivlerde mevcut. Atatürk'ün kurduğu Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin, kuruluş değerlerinin hangisinde, ana dilde eğitim diye, Kürtçe ve Arapçanın resmi dil yapılması var? Türkiye'yi eyaletlere ayıracak, AB yerel yönetimler şartı nerede var? Anayasamızdaki, eşit vatandaşlıktan, başka eşit vatandaşlık nerede var? Hangi kuruluş değerlerimizde, Seyit Rıza, Şeyh Said'e ve Öcalan'a saygı var? Siz, bunları, delikanlı gibi Anıtkabir'de yüksek sesle söyleyebilir misiniz? Sayın Özel, gerek siz, gerek Kılıçdaroğlu bunlar için topluma sözler verdiniz. Hem de kurultaylarınızda söz verdiniz. İyi düşünün, insan içine çıkamazsınız. Lütfen yalan söylemeyin Sayın Özel, yalan siyasetçinin kendi köküne kibrit suyu dökmesidir, onu bitirir. Israrla 2024 yerel seçimlerinde %38 oy aldığınızı söylüyorsunuz. TÜZÜK Kongresi'nde de söylediniz. 31 Mart 2024 seçimlerinde kayıtlı seçmen sayısı, 61.439.616. Geçerli oy sayısı, 45.797.578. CHP'nin aldığı oy, 15.806.197. Yani, CHP oylarının geçerli oylara oranı, %34,5'tur. CHP oylarının seçmen sayısına oranı, %25,7'dir. Sayın Özel, bu alınan oyun yüzde kaçının CHP'nin gerçek oyu olduğunu kimse bilemez. Türkiye İttifakı, diye çağrı yaptınız. Merkez sağ oylarının tamamına yakını, eğitimli Türk milliyetçilerin oylarının çoğunluğu, AKP'nin yalanlarından nefret eden mütedeyyin kitle yani cami cemaati de, AKP'ye oy vermemek için CHP'ye oy verdi.
Eğer Atatürk ilke ve devrimlerine yukarıdaki gibi ihanet ederseniz, tarihe CHP'yi baraj altı bırakan genel başkan olarak geçersiniz. Not, bugün, Yunan'ı denize döküp, özgürlüğümüzü kazandığımız gün. Bunu atamıza, silah arkadaşlarına ve şehitlerimize borçluyuz. Karar vereceksiniz Sayın Özel. Ya 9 Eylül ile gurur duyacaksınız, ya, keşke Yunan kazansaydı, diyen yumuşakçalarla görüşmeye devam edeceksiniz. Sağlık ve başarı dileklerimle 9 Eylül 2024. Rıfat Serdaroğlu. 2. Yazı. Başlık, sen de oku, ikra, ya hacı. Hacı Başkan ağır ağır yürüyerek kürsüye çıktı ve kendisine biat ettiklerini zannettiği topluluğa konuşmaya başladı. Salondakileri büyük bir çoğunluğu defalarca aynı sözleri, aynı tonda söyleyen konuşmacıyı dinlemekten usanmışlardı. Malum mezuniyet töreninde, Türk ordusunun Kara Hava Deniz Harp Okullarından mezun olan teğmenlerin töreni, diyemiyor, bazı istismarcılar ortaya çıktı. Kılıçlar çektiler. Bu kılıçları kime çekiyorsunuz? Birkaç kendini bilmez evvelallah temizlenecek. Hele birinin adı İkra. Fakat bu oyuna nasıl geldiler, gelindi, anlayamadım, dedi. Ya hacı, hele bir otur ve dinle. Dinle ve öğren, öğren ve doğruyu konuş. İkra, H.Z. Muhammed'e gelen ilk vahiydir. Oku, anlamına gelir. Tefsirciler genelde, tilavet ile, ikrayı, karıştırırlar. İkra, evet, oku, anlamındadır ama, anlayarak oku, öğren ve öğret, demektir. Senin Atatürk düşmanı, Kılıçlı Diyanet Başkanın var ya, ona sor diyeceğim ama, Arapça bilmediği için, sana yanlış şeyler öğretir. Bak hacı, hem ikra, oku, diyorsun hem de Kara Hava Deniz Harp Okullarını, yüzlerce erkeği geçerek birinci bitiren, Ebru Eroğlu İkra Kuyumcu Şeyda Yıldırım Teğmenlere kızıyorsun. Niçin kızıyorsun? Teğmenler okumuşlar, yabancı dil öğrenmişler, vatanlarını müdafaa için her türlü ilim bilimle donanmışlar ve mezun olmuşlar. Bu teğmenlere kızmak için, insanın bu teğmenleri, onlar yaptı, ben yapamadım, diye kıskanmaları gerekir. Sen bu kadın teğmenlerin başardıklarını yapabilir misin? Yapamazsın ki, niçin kıskanıyorsun? Örneğin yabancı bir dil öğrenebilir misin? O zaman sen de oku ya hacı. Sen de oku, sen de kazan, kıskanma ne olur, çalış senin de olur. Bırak artık, okuyan, mesleğini ve ekonomik özgürlüğünü kazanmış, kimseye muhtaç olmadan ayakta duran, canını Türk milletine adayan bu teğmenlerin yakasını.
Sen de oku ya hacı. Örneğin anayasa ile başla. Uyacağına namus ve şerefin üstüne yemin ettiğin, fakat defalarca uymadığın anayasayı hele bir daha oku. İkra kelimesinin dediği gibi, anlayarak oku. Öğren ve badem takımına da öğret. Sen de oku ya hacı. Siyasi Partiler Kanunu'nun 78, 79, 80, 81, 82, 8, 3, 8, 4, 8, 5, 8, 6, 8, 7, 8, 8, NCİ maddelerini oku. Hele, Atatürk'e saygı maddesi olan 85, NCİ maddeyi hem oku, hem de kartona yazdırıp yanında taşı. Eğer bunları okuyup anlasaydın, Siyasi Partiler Kanunu'nun 94, NCİ maddesini iyice okusaydın, hükümet ortağın Hüdapar'ın, Hizbullah'ın siyasi kanadı, Batman'daki bir toplantıda, ortağın Zekeriya Yapıcıoğlu'nun sahneye çıkarken, Kassam Tugayları sözcüsünün dev posteri önünde, Hamas militanlarının savaş üniformalarıyla çıkmasının suç olduğunu bilirdin. Bak ya hacı. Yazının seninle ilgili kısmını bağlamadan önce, bu sözlerimi iyi dinle ve anla. Eğer, Türk ordusunun teğmenlerini üzersen, ordudan uzaklaştırmaya kalkarsan, aramızda hiç bitmeyecek kan davası başlatırsın. Çünkü, Mustafa Kemal'in askerleriyiz, diye bağırmak, 1918 ila 1922 yılları arasında İngiliz işgali altındaki İstanbul'da suçtu. Bu aziz vatanı işgal etmeden, hiç kimse bir daha bu yasağı koyamaz. Ne yaparız bilmek ister misin? Eğer bu üç kadın teğmeni Türk ordusundan uzaklaştırırsan, üçünü de doğru partiye alırım ve Türk kadınının en cesur üç Atatürkçüsünü siyasi arenada senin karşına dikerim. Hem de kılıçsız. Gerisini sen düşün. Sıra size geldi, Türk Silahlı Kuvvetleri'nin bugünkü komuta heyeti. Atatürk'ün ordusunun subayları olmayı beceremediniz. Sizleri yetiştiren komutanlarınız zindanlarda çürürken onlara yani geçmişinize sahip çıkmadınız. Biliyorum utanç içindesiniz. Şimdi de yine ve bir daha korkar ve teğmenlerimize yani geleceğinize sahip çıkmazsanız, onların saçlarının bir teline zarar gelmesine izin verirseniz, sizleri her gördüğümüz yerde suratlarınıza tükürürüz. Sizlerin bileceği bir iştir bu. Sağlık ve başarı dileklerimle 10 Eylül 2024. Rıfat Serdaroğlu. 3. Yazı. Başlık, öyle bir hesap sorulmalı ki. Evet, mutlaka hesap sorulmalı. Icığına cıcığına kadar hesap sorulmalı. Görevini yerine getirmeyen siyasetçiden askeri ve sivil üst düzey bürokratlardan yargı ve emniyet görevlilerinden tarikat, cemaat, vakıf adı altında laik cumhuriyetin kuyusunu kazanlardan devlet katındaki yalancılardan hesap sorulmalı.
Sorulmalı ama, bu işi yaparken, vazgeçmememiz gereken tek şart var. Hesap sorma, evrensel hukuk kurallarına tam uyulması ve kişilerin savunma haklarının sonuna kadar gözetilmesiyle olmalı. Eğer böyle yaparsanız, gelecek nesillerin sizleri saygı ile anmalarını sağlarsınız, onların gerçek demokrasiye olan inançlarını sağlamlamış ve onlara doğru örnek olmuş olursunuz. İşin zorluğu yok mu? Elbette var. Devlet adına, hukuk içinde hesap sorması gerekenler, hesap sorulacak hale geldilerse, ne yapılacak? Esas problem bu. O zaman hesap sorma öncelikle bunlardan başlamalıdır. Gerekiyorsa, devleti ve milleti ilgilendiren suçlarda zaman aşımı uygulanmaz ve bu tarz soruşturmalar, TİM'de kurulacak soruşturma komisyonları tarafından yapılır ve sonuçta yargılanmaları için yetkili mahkemelere sevk edilir ve TRT Adalet adlı TV kanalından canlı yayınlanır anlamında bir halk oylamasına gidilir. Halk kabul ederse, hesap sorma, önce devlet organlarından başlar. Yeni oluşacak TİM'de her konu ile ilgili soruşturma komisyonları kurulur, komisyon suçlanan kişinin yargıya verilip verilmemesine karar verir. Ne demek istediğimizi, mesela, deyip örnekleyerek anlatalım, hadi mesela. TBMM, X, Soruşturma Komisyonu toplantısı. Soruşturmaya davet edilen, dönemin Yargıtay Cumhuriyet Başsavcısı. Soruşturma Komisyonu Başkanı, sorar. Sayın Başsavcı, siyasi partilerin anayasaya yasalara uygun çalışıp çalışmadıklarını denetlemek sizin anayasal görevinizdir. Döneminizde, anayasamızın değiştirilemez maddelerinden olan laiklik ilkesine aykırı davranışlarda bulunan ve, ben anayasada yasaklanmış olan tarikat ve cemaatlerle bakanlık olarak beraber çalışırım, diye TBMM kürsüsünden bağıran Eğitim Bakanı'nın beyanları ve uygulamaları hakkında, ne gibi işlem yaptınız? İşlem yapmadınız ise neden yapmadınız? Size, bu gibi konularda uygulama yapmamanız hakkında birileri telkinde bulundu mu? Dönemin başsavcısı, bu ve benzeri sorulara yanıtlar verir. Komisyon, gerek görürse, kişinin makam ve görevine göre ya Yüce Divan'a ya da ilgili mahkemeye sevki talebiyle, TBMM Genel Kurulu'na raporunu iletir. Kararı TBMM verir. TBMM, Y, Soruşturma Komisyonu toplantısı. Soruşturmaya davet edilen, dönemin Ulaştırma Bakanı. Soruşturma Komisyonu Başkanı sorar. Sayın Bakan, size tek soru soracağız. Kütahya Altıntaş ilçesine Zafer Havalimanı yaptırdınız. Maliyetini ve garanti yolcu sayısını nasıl hesapladınız? Bir yılda 1.317.733 yolcu garantisi verdiğiniz bu havalimanına, nasıl olur da bir yılda sadece 43.200 yolcu gelir? Bakan olarak, yanılma payı %97 olan bu inşaata nasıl olur verdiniz?
Dönemin bakanı, susma hakkımı kullanmak istiyorum, der. Dosya diğer köprü otoyol şehir hastaneleri evraklarıyla birlikte TBMM Başkanlığına gönderilir. Aziz Türk milleti, 23 yıllık soygun yolsuzluk rüşvet ihanet döneminin sonuna geliyoruz. Sanmayın ki, bu yobaz takımı iktidarı kendiliklerinden bırakacak. Bizler, Türk milleti olarak demokrasiye ve cumhuriyete inanmış insanlar olarak bütünleşmeli ve demokratik yolla bunları sandığa kilitlemeliyiz. Şu an Türk siyasetine baktığımızda bunun gerçekleşmesini zor görüyoruz. Çünkü ciğeri beş para etmeyecek insanlar, hırslarını ve serveti akıllarının üstüne çıkarmışlar, siyaset yoluyla zengin olma hevesindeler. Umudumuz yine merkez sağda siyaset yapan, Türkiye'nin en zor dönemlerinde görevden kaçmamış, ülkenin çimentosu olan arkadaşlarımızdadır. Ne CHP'nin kaptan köşkünü Erdoğan'a peşkeş çekenler, ne de belediye paşaları bu işi yapamaz. Türkiye'nin ikinci bir Erdoğan'a ihtiyacı yoktur. Bizler doğru partililer olarak bu göreve talibiz. Türk milleti kendi evlatlarına görev vermeye karar verirse, milletimizin emrindeyiz. Takdir de karar da senindir aziz Türk milleti. Sağlık ve başarı dileklerimle 11 Eylül 2024. Rıfat Serdaroğlu. Bu yazı Rıfat Serdaroğlu'nun köşe yazısından seslendirilmiştir. Dinlediğiniz için teşekkürler. Bu yazıyla ilgili yorumlarınızı lütfen belirtiniz. Kanalımıza hala abone olmadıysanız, abone olarak ve videolarımızı beğenerek bize destek olabilirsiniz. Abone olmanız ücretsiz olarak sürdürdüğümüz yayınlarımızı devam ettirebilmemiz için çok önemli. Sosyal medya hesaplarımızdan da bizi takip ederek yayınlarımızdan çıktığı anda haberdar olabilirsiniz.